Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalıma bakacağız. Ee, ilk önce şöyle bir hemen girelim. Ee, şöyle YouTube kanalı adım Halil Enes Adam. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın videolarıma. Videoma. Şurada bir videom var burada.
Top sektireceğiz. Ee, arkadaşlar yirmi yapmaya çalışacağız. Sayın.
Burada güzel çekememişim. Ya arkadaşlar şimdi e, şey yani böyle topu sektirirken bir elimde de kamera var ya. O yüzden güzel çekmemiş olabilirim. Pardon.
Kaç oldu arkadaşlar, yorumları bekliyorum.
Şöyle bir videom var. Shorts videosu. Ondan sonra şurada abimle Battle Games oynadık diye bir videom var. Şurada FIFA oynuyorum. Yani şu Battle Games on iki görüntülenme almış. Ee, FIFA on iki görüntülenme o da. İkisi aynı. İkisi de on iki görüntülenme. Bu da on iki görüntülenme almış. Hayır, galiba on iki taktılar buna. P U B G oynamışım. O işte on iki. İki ay önce bir video atmışım. on yedi görüntülenme almış. Ee, dört ay önce bir video atmışım. O da otuz yedi görüntülenme almış. İşte en çok görüntülenme alan bu. Hileli Brawl Stars, e, No Brawl Stars'ın fırlama kutu açma, kutu açma diye bir video çekmişim iki yıl önce. Yani iki yıl önce böyle bir video çekmişim. iki yıl arkadaşlar. seksen iki görüntülenme almış. Ee, şu kırk bir görüntülenme. Bu altmış dört. Bu otuz iki. Bu da kırk sekiz. Ee, bir de like'larına falan bakalım. Yorumlara ne yazmışlar diye. Burada yirmi yedi yorumum var. Ee, şöyle işte böyle kırk dokuz falan filan. Burada Bülent Saymaz diye biri işte. Burada Semra Semra Soyku diye biri. Ee, bu kaç beğeni almış? Ee, bunda beğen yazıyor arkadaşlar.
Normal şey değil.
Ee, bu bir beğeni almış.
İşte şu
Bu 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 hadi bu iki.
ee, heh, geri aldı.
Bu üç. Gördüğünüz şöyle.
Heh, geri aldı.
Şöyle üç.
Bu.
Adam adını okuyamıyorum.
Bu da üç.
Arkadaşlar çok sevindim.
Aa, altı. O altı almış. Ben şunu geçtim. Şu en fazla görüntülenme alan kaç like?
Merhaba arkadaşlar.
altı.
Bugün sizlerle birlikte
Yorumlarda daha fazla bilgi. Evet işte arkadaşlar, arkadaşlar bir tane short videom var. Diğerlerinin hepsi video zaten. Ee, kaç tane videom var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane videom var. Tam on tane videom. Tam on. on tane videom var işte. Böyle farklı farklı görüntülenme almış. Bunlar üç ise on iki görüntülenme <laughs> nasıl oldu bu ya? Ee, işte böyle böyle Battle Games, FIFA, P U B G falan oynuyorum. İşte şöyle. Yakında yine bir short videosu falan atarım. Çünkü short videom çok az. Hatta neredeyse yok gibi, bir tane var. Yakında yine short videosu atarım. Ee, en son attığım video kaç gün önceymiş? on bir gün önceymiş. Yani fazla hemen hemen videolar atamıyorum. Yani çünkü işte bir şeyler oluyor falan. O yüzden hızlı hızlı atamıyorum videoları. Mesela günde iki kere video atamıyorum. Ama bugün veya yarın bir, bir video gelecek. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. on bir abonem var. on bir video mu? Ben on tane saydım mı? Bir, bir daha sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane var lan. Neyse işte boş verin arkadaşlar. İşte on tane videom var. Hmm. Short videom bir tane zaten. Bu kadar işte. Aa, burası başka videolar. Şöyleydi kanalım. Bir şu videoya bakalım. Siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar.
bu videoya yüz beğeni gelirse devamı gelecek. Arkadaşlar başlıyoruz hemen. Ben kaleci olacağım. Çok güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye
Arkadaşlar ben sizi izliyorum. Ama yani bu videodan sonra da yani kendi yanınıza izleyebilirsiniz. on altı dakikalık bir güzel video. Ee, izleyin bence güzel.
ederim.
İndirirseniz beraber oynarız. Ben kaleye geçtim.
Aynen bu arada arkadaşlar.
Şu an
Çok güzel bir oyun bu. İndirin bence.
kaleciyim. Bizi
Bu arada şöyle bir şey var. Kalede siz durduğunuzda yani bir, bir şey yapmanıza gerek yok. Oyun kendi kendini kurtarıyor.
bizimkiler falan gol atmak. Şunu döveyim.
Şunu döveyim.
Arkadaşlar bu arada maç yaparken dövebiliyorsunuz çocuk insanları.
Evet arkadaşlar, maç yaparken mesela şu top onda kaleye doğru geliyor ya. Ee, mesela şey yapabilirsiniz. Kaleye doğru gol atmaması için üstüne uçan tekme atabilirsiniz. Kaledeyseniz eğer. Çünkü çok yaklaşırsa gol garanti. Öyle bir şey de var. Güzel bir oyun işte, yükleyin.
Gol at.
<laughs>
Gol attık, şimdi santra olacak.
Gol attığımız için seviniyoruz.
Şimdi ben de biraz gol atacağım.
Bir gol attık.
Direkt gol attık. Dondum ben.
Şu anlık donuyor. Arkadaşlar oyunda donma falan da var.
Gol mü yiyeceğiz? Ben korurum kaleyi. Korurum şu an.
Nasıl gol yiyeceğiz arkadaşlar? <laughs>
Aa arkadaşlar gol yedik. Gol attık. Şu an üç bir biz yeniyoruz.
Bu arada e, diyelim öldünüz, tamamen öldünüz. E, böyle bir cam var, ona basılı tutarsanız eğer o sizi canlandırıyor.
Gol atacağım. Aa kurtardı.
Bakın şöyle uçan tekme atabiliyorsunuz. Yumruğa bir de zıplamaya basarsanız uçan tekme atıyor.
Gol yedik galiba. Yok. Gol yemedik. Şimdi ilerliyorum. Aa yanlışlıkla vurdum. Şu an topu alıp vurmam lazım. Dondurdu beni. Aa bomboş kale. Gol. Ar-
Böyle işte arkadaşlar videolarım.
Arkadaşlar e, ben gol attım.
Bu videodan sonra siz de bu videoyu izleyebilirsiniz. Battle Games. Abimle Battle Games oynadık. Halil Enes Adam yazsanız zaten çıkıyorum. Profilimde de Ronaldo var. Güzel bir oyun arkadaşlar.
Hemen şunu alayım. Top bende.
Aa, kaçırdım.
Direkt, direkt vurduk arkadaşlar.
Gol attık. beş bir kazandık.
Ve maç bitti. Bundan sonrasını siz izlersiniz. Ben üç dakikaya kadar izlerim. Ee, bundan sonrasını siz izlersiniz. Ee, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma baktık şöyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.